Hı hı.
Devam.
I headed out immediately, praying I'd still have time.
Silah seç.
Ben de Garand'ı deneyeceğim.
I had to get into position to take out that rocket. That would be hard enough. But to make matters worse,
M1D Garand değil mi? Dur.
O ben M1 şey karabine.
only a full fuel tank would generate a big enough explosion to
Karbine.
O bende yok. Ha varmış.
burn off all traces of the Tobin payload.
Var var.
M1 Karabiber hadi bakalım.
I only had a small window between fueling and launch.
Ben şey alacağım. Ne alayım? Type 99 güzelmiş ya, onu alacağım bu sefer yine. Geçen el tam oynayamadım.
Bir dakika.
Tamam.
Ha tamam. Sekmeleri kapat.
Tamam.
Lan
Dur.
sık.
Hayır, yapmayacaktın.
Ha, tek yedi bir şey olmaz. Tabancayla sık.
Her yer adam kaynıyor mu?
Oy. Niye tek yedim ya?
Hiçbir fikrim yok. Hayır, öleceğim.
Önüne geçiyorum tanklıyorum.
Bence sessiz gitmeliydik ya.
Olabilir.
Restart çekeyim mi?
Boş ver ya öldürürüz.
Tamam o zaman.
Aktif olmuyor.
Düştüm. Düşmedim.
Arkadan mı geliyor? Yok. Ha bu Garant daha güzelmiş.
Tamam, makinalıyı vurdum.
Ben Garant dedim. Karabiber. Nereden sıkıyor ya?
Tamam, makinalı vardı, ikisini öldürdüm. Ölmemiş.
Görmemiş evet. Helal.
Öldü.
Bu araç patlatan
Bomba attım. Neredesin?
aracın arkasındayım.
Makineli adam geçti.
Aa, nasıl vuramadım? Vurdum. Ama oha tam ölürken vurdum. Aynı anda vurduk ikimiz.
Helal. Aa, şunu vursana bak. Şurada şişe var.
Aha. Dur bakayım. Gördüm.
Vurdum. Sen hemen altını vurmuşsun.
Evet. Nefes almadan
Koş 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 koş.
ben koşmuyorum. Açık geçemeyeceğim.
Oy.
Kalkmama izin vermiyor.
Heh.
Eyvallah.
Kaç. Tünele.
Buradaki ben buraya giriyorum, sen oraya gir.
Tamam. Aa, olmuyor. Waiting for other player diyor.
Öyle mi? Ha. Gel buraya o zaman. Burada bak yukarı çıkmalık bir yer var.
Sen eve girdin değil mi?
Aha. Ha. Ya burası niye var? Ha, sniper noktası burası.
Burada.
Sen giremiyorsun değil mi oraya?
Yok.
Tamam, geliyorum.
Waiting for other player diyor.
İndim, geliyorum.
Yanımdan CTRL.
C'ye basıl yere yat.
Ha. Aa, ben yere yatıyorum, vuramam.
Yerden vurabilirsin ya.
Ha, vuruluyor mu öyle?
Makinem yok benim, haberin olsun.
Bıçakla. Lan. Aa, önüme iki kişi.
Öleceğim.
Hadi ben vururum bunları. Bekle sen.
Bomba attım.
He, öldürüyorum hepsini.
Helal.
Ölümsüz değil mi?
Hı, oraya gidiyoruz.
Sağ mı sol mu? Sol.
Sol olsun. Ha dur, şey var, şişe var.
Mermi var burada.
Başka bir şey var mı?
Bu oyunun üçüncüsünde stealth takılabiliyorsun. Bu oyunda stealth özelliği yok.
Stealth takılma derken hayalet şey.
Yani gizli. Yani sessiz sessiz öldürünce daha şey oluyor.
Anladım.
Rahat. Bir yerden sniper var.
Kilise.
Kilise.
Aa.
Allah. Neredesin? Oy.
Ya tabii safe yerdeyim. Sen vurur.
Onu vurmamız lazım.
Ha, rüzgar var.
Vurdum.
Helal.
Sende Sniper Elite 3 yüklü mü?
Değil galiba.
Ha, yük, şey onu da yarın falan oynarız.
Değil. Hı hı.
Oyun erken şu an galiba bitecek birazdan. O zaman şey oynarız.
Anladım.
Çok güzel ilk 400 megabaytlık bir oyun var. Onu oynarız.
Tamamdır. 4 megabayt mı?
400.
Ha, 400.
5 dakikada iner zaten hemen.
Senin ders seçimler başladı mı?
Yok dur. Yok başlamadı. Adam var içeride bekle. Bunu bıçaklayacağım. Gel sen bıçakla bunu. Bak.
Q'ydu değil mi?
Bekle bekle bekle. Hayır.
Aaaa!
Space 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 space.
Tamam.
Hayır. Ya hayır. Hiçbir şey yapamadım.
Evet, bir elim ayağıma dolandı. Restart.
Şey ayak koşma. Sürüne şey yaparak C ile git. Space ile öldürüyorsun. Arkasına geçip.
Tamam.
Koşmadı.
Tabancayla çekerim olur olmaz.
Benim tabanca değişti daha demin. Bak şu komutanı sen öldür, diğerini ben öldüreyim.
Susturuculu değil o zaman. Tamam. Spacı.
Bekle. Aynen anda öldürelim. Bekle.
Tamam bekliyorum.
Vur vur.
Öldürüyorum.
Öldür öldür.
Aa, öldüremedim.
Tekrar.
Arkasını döndü. Öldürdüm.
Tamam. Aa mermi al. Mermi al buradan.
Tamam.
Ben buralara mayın çekiyorum. Çok mayın koymuşlar. Herhalde işe yarar.
Aşağıda da mermi var iki tane.
Etrafa mayın atsana.
4 ile seçiyorduk değil mi? Ha.
Yo X.
Ha X. Girişe atayım bir tane. Lan.
Yukarı çıkmamız lazım. Nasıl yukarı çıkıyoruz? Şuradan gel.
Geliyorum.
Her yerde Allah sniper var.
Aa. Sıçtık dur. Deneyeyim. Hadi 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 kaldırdım. Koş. Yat yere.
Kuleleri vursana.
Heh, vurdum.
Birisi mayına bastı.
Kapılara koydum ben. Mayın.
Ben de koydum. Ne yapmamız gerekiyor?
Savunacağız galiba.
Bu füze yukarı çıkıyor.
Ha, o zaman zamana karşı.
Evet, tava bassana bir.
Defend your position. Defend, tamam savunacağız. Onu öl. Oy.
Bunlar nereden sıkıyor ya? Neredesin sen? Orçun.
Sağa çıktım. Ya, rüzgarını hesaplayamıyorum. Ha.
Bam bam bam.
Füze fırlayacak. Orçun füze fırlatacaklar füzeyi.
Ama savun diyor bize buraya, bilmiyorum ya.
Aa şimdi aa füzeyi vur. Füzeyi vur. Vurdum.
Ha sen vurdun.
Oley.
<laughs>
Bahadır yuvarlandı.
Salak Bahadır.
Devam.
My last
Değil mi oyun?